Taha Bey selamlar, nasılsınız?
Valla iyiyiz efendim. Güzel bir hafta inşallah olur bütün vatandaş için, millet için. Sizler nasılsınız efendim?
İyiyiz bizler de, çok teşekkür ederiz.
Allah daim etsin.
Amin hepimizin. Sorularım çok.
Neler var?
Geçelim mi hemen gündeme?
Hadi geçelim.
Şimdi ben aslında bu konuları konuşmaktan çok sıkıldım. Yani sürekli konuşuyoruz ama yine Ekrem İmamoğlu'nu konuşacağız bugün.
Ne? Ya
İmamoğlu'nun yaptıkları, açıklamaları, yani mecbur konuşmak durumundayız. O yüzden soruyorum.
ya bütün YouTube kapaklarımız İmamoğlu İmamoğlu oldu yani ama baktığınız zaman.
Çok aşırı haklısın ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ama gündemi meşgul ediyor belediye başkanımız.
Şimdi İmamoğlu yurt gezilerine saatlik kirasının on iki bin dolar olduğu söylenen özel uçakla devam ediyor. Geçen sen de söylemiştin bunu.
Evet. Evet.
Ee, yine işte Trabzon gezisinde böyle bir sahneye çıktı. İşte eline bir tane şeker pancarı mı almış, ne almış? İşte bak turubun büyüğü falan diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bayağı böyle bir salladı. Dedi ki pili bitti, dönemi doldu, vakti bitti, yaşı geçti, Ekrem ağrıları başladı e, gibi cümleler kurdu Cumhurbaşkanı Erdoğan için.
Evet.
Sadece bu da değil, işte geçen gün Bursaspor'a gitmişti, ay Bursa'ya gitmişti biliyorsun. Orada dedi ki işte e, Bursaspor'u destekliyorum. Ondan sonra Diyarbakır'a gitti. Orada dedi ki işte Amedspor'u destekliyorum. Daha sonra Erzincan'a gitti. Orada işte P K K'nın şehit ettiği bir gencimizin ailesiyle iftar yaptı.
Hı hı.
Yani Ekrem İmamoğlu şu anda her tuşa basmış durumda. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Bak yıllarca lüzumsuz gündemlerle meşgul olduk. Efendim işte Cumhurbaşkanı neden işte kocaman uçakla gidiyor, özel jetle gidemiyor mu falan diyenlere bir baktık. Roma'ya uçak kaldırıyorlar.
Hı.
Belediye başkanı parasıyla şehirleri jetle dolaşan bir kişiden bahsediyoruz yani. Bir bakıyorsun televizyon programında kullandığı üç dört cümle var manşet niteliğinde. O da kendisine ait değil. Şu anda Anahtar Parti'nin genel başkanı olan Sayın Yavuz Ağıralioğlu'na ait. Diplomasından bahsediliyor. Ayrı bir skandal yatay geçişi. Başvurduğu üniversite inşaat mühendisliği bölümünü öngörüyor. Yerleştiği yer işletme yönetimi. Yatay geçişinde işletme bölümü üzerine başvuruyor. İstanbul Üniversitesi'ndeki kaydı Girne Amerikan Üniversitesi değil, Doğu Akdeniz Üniversitesi adı. Bursa'da Bursaspor'u destekliyor. Ahmet'te e, Nevroz Piroz Bey deyip Amed Spor'u destekliyorum diyor. Aslında Trabzonspor. İstanbul Belediye Başkanlığı yapıyor. Daha çok Ankara'da vakit geçiriyor. Boş kalan zamanlarında Avrupa'ya gidiyor. Profesyonel olarak belediye başkanlığı yapmak dışında Cumhurbaşkanlığı adaylığı mesleğini icra ediyor. Çünkü iki bin yirmi üç seçimlerinde de yaklaşık bir yıl belediye başkanlığı yapmadı. Kolları sıvayıp hatırlıyor musun Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanı yardımcılarım falan diye Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu bir masa etrafına toplanmıştı.
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Şimdi hangisinden başlamamız gerekiyor? Sen söyle yani. Hani Neresinden tutsan elinde kalıyor. Ön seçime gidiyor. Ya şimdi geçen onu bak şu ekranımı görebiliyorsun değil mi şu anda?
Görüyorum, görüyorum. Aha.
Onu sordum. Yani her şey mi fake olur? Ön seçime gidiyor. Tek aday olarak. Başka bir aday yok. Ee, ön seçimde kendisine oy verecek delegelerden bazıları C H P'li bile değil. on Aralık iki bin yirmi ikiden beri Deva Partisi üyesiyim demiş. Berke Cantürk diye bir şahıs. Ben niçin C H P'nin sistemine tek adaylı ön seçimde oy verecekler arasında yer alıyorum diye soruyor. Şimdi sen bana diyorsun ki bunu yorumla. Ben bunun neresini yorumlayayım yani? Şu an yani elimde tutabileceğim bir unsur yok. Hepsi böyle çarşamba pazarı gibi. Nereden başlayayım? Ne, ne, neresini anlatayım yani?
Haklısın.
Ama ben şimdi ilginç bir şey yapacağım. Muammer Bey. Şimdi Muammer Bey'i bağlayacağım yayına.
Tamam.
Muammer Bey müthiş bir şekilde İmamoğlu taklidi yapıyor. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur denir ya. Ben Muammer Bey'i davet ettim. Sağ olsunlar kabul ettiler. Muammer Köksal, daha doğrusu avukat Muammer Köksal. Muammer Bey, siz bir hukukçusunuz, bir avukatsınız.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Yaklaşık on yıldır avukatlık yapıyorum. Öncesinde de öğrencilikti vesaireydi. on üç on dört yıldır hukuk camiasındayım.
Evet, İstanbul'da yaşıyorsunuz galiba değil mi?
Osmaniye'de yaşıyorum.
Osmaniye'de, o bayağı da uzakta yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama Türk siyasetini, daha doğrusu Türk sosyolojisini bayağı bir çözmüşsünüz. Ben onu söyleyebilirim yani. Çünkü tiplemelerinize bakıyorum, bazen esnafı, bazen emekliyi, bazen iş adamını canlandırıyorsunuz.
Yani
Sosyal medyada da ciddi bir kitleye erişme yolunda ilerliyorsunuz açıkçası. Çok başarılı bulduğumu baştan söyleyeyim gözlem yeteneğinizi.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Çünkü insan gözlemleyemediği bir şeyi anlatamaz yani. Ama beni en çok açıkçası etkileyen Sayın İmamoğlu hakkındaki, hem de çok iyi özetliyorsunuz yani hani söylemlerini vesaire. Hatta yanlış bilmiyorsam Güldür Güldür ekibi, B K M Mutfak ekibi sizin tiratlarınızı kullandı değil mi?
Yani doğrudan bir, eee, delilim yok bununla ilgili ama şöyle bir olay gerçekleşti. Ben bu skeci oynadıktan yaklaşık iki hafta sonra Sayın İmamoğlu'yla ilgili bir skeç oynandı ve doğrudan, hani, benim tiratlarım, benim sekanslarım kullanılmış ve bana da, eee, takipçilerim sağ olsun o bölümleri keserek yolladılar.
Evet.
Eee, ben izlememiştim. İzledikten sonra takipçilerimin yollaması vasıtasıyla haberim oldu. Hani, tesadüf olabilir. Sayın Başkan'ın çünkü, eee, hareketleri, eee, ve konuşması yani birçok siyasetçi gibi, eee, belli Evet, şahsına münhasır, Sayın Bahçeli gibi, Sayın Cumhurbaşkanı gibi, hani, hep aynı cümle kalıpları kullanıldığı için, hani, tesadüfe yoruyorum ama şimdi bu kadar da fazla tesadüf Yani çok fazla hayatın olağan akışına aykırı bir tesadüftü.
Nevi şahsına münhasır. <laughs> Evet.
Çünkü onun hemen arkasından, eee, B K M Mutfak'ta da benim oruçla ilgili bir skecimin aynısı oynandı.
Öyle mi?
Evet, eee, Sahursuz Tutuyorum diye bir çok hafif bir skecim vardı.
Onu takip edemedim.
Çok kısa bir skecim.
Evet.
Eee, onun sadece o bölümü alıp B K M Mutfak'ta oynandı. Yine o da tesadüf olabilir. Ona da bir şey demiyorum.
Evet.
Hani sonuçta, eee, coğrafyadaki insanlarımızı güldürmek, eğlendirmek bizim amacımız. Birebir oynansa dahi benim rızam vardır. Benim için bir sıkıntı yok.
Ya ne-, nereden esti bu şey? Ee, ya bu bir yetenek. Allah vergisi de tamam ben bunu sergileyeyim. Nereden esti yani?
Eee, ben liseden beri tiyatro yapıyordum zaten. Kendimiz yazıp kendimiz oynuyorduk. Eee, s daha sonra üniversitedeki derslerin yoğunluğu, hukuk fakültesi biraz zor bilirsiniz.
Ha.
Derslerin yoğunluğundan biraz ara vermek durumunda kaldım. Daha sonra yine Facebook vardı o zamanlar, şimdi çok kullanılmasa da.
Evet.
Facebook'ta yine videolar çekip oynuyorduk, eee, arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Daha sonra Bilal Kalyoncu, buradan kendisine de saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum.
Selamlar.
Eee, benim de hocamdır, kendisi hukukçudur. Onun yapımcılığı vasıtasıyla Hep Yek filminde, eee, bana bir rol yazmış. Sadece dedi senin için bir rol yazıyorum. Lamıcımı yok, oynayacaksın dedi sağ olsun.
Evet.
Orada konuk oldum. Onun arkasından tabii sosyal medya, arkasından Osmaniye küçük bir yer bilirsiniz.
Evet.
Ayrıca deprem bölgesi.
Evet.
Eee, deprem bölgesi olduğunu Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun Osmaniye'ye. Özellikle Adana, Osmaniye, Hatay, Adıyaman, o hat çok ciddi zarar gördü. Yeniden çok geçmiş olsun.
Evet, evet. Yani bu deprem, eee, vesilesiyle ve coğrafi olarak da zaten kısır bir yer olduğundan vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz çok eğlenemiyordu. Bizim de y amacımız, Süleyman abim var, No Context Osmaniye, kendisine o selamlarımı iletiyorum buradan da.
Hı hı.
Birlikte skece başladık daha yerel Osmaniye özelinde.
Hı hı.
Eee, daha bizim hemşehrilerimizin huyu suyuyla ilgili şakalar yaptık. Sonra globale yayılınca şimdi daha çok global skeçler yapıp oynuyoruz.
Evet. Şimdi, e, ben açıkçası şeylere baktım, bütün yorumlara falan. Gayet müspet yorumlar var. E, ama mesela şu ana kadar en çok tutanlar mesela Sayın İmamoğlu tiplemesi. Sayın İmamoğlu kanadından bir şey geldi mi?
Evet.
Ne bileyim işte çok güzel veya işte ya bizi işte çok karıştırmayın falan. Ne, ne tarz tepkiler alıyorsunuz genel olarak?
<chuckles>
Onu merak ediyorum.
Olumlu tepkiler alıyorum. Şunu tekrar tekrar belirtmek isterim. Ben Sayın İmamoğlu'nun ne siyasi figürünü ne de kendi kişiliğini eleştiriyorum. Daha doğrusu videolarımda tamamen eleştiri yok.
Evet.
Sadece j jest mimik, eee, taklitleri var. O yönden Sayın İmamoğlu'ndan da
Ben ona çok dikkat ettim. A-, aslında bir siyasi mesaj vermiyorsunuz.
Yok, siyasi mesaj kaygım yok.
Evet.
Yani iki cenahtan da siyasi mesaj kaygım yok.
Evet.
Ama maalesef, eee, ülkemizde biraz kutuplaşma olduğu için, eee, ben sadece İmamoğlu, Sayın İmamoğlu özelinde değil, hani birçok şeyi eleştiriyorum.
Hı hı.
Ama siyasi olarak değil, aksaklık olarak eleştiriyorum.
Evet.
Atıyorum, bizim Osmaniye'mizin yolları çok kötüydü. Çok çok kötüydü.
Evet.
Sayın Başkan bu konuda pek bir, eee, adım atmıyordu bir önceki başkanımız. Bunu çok eleştirdik mesela yerel olarak, partisine bakmaksızın. Eee, siyasi olarak değil, sonuçta siyasi hepimizin siyasi kimliği var ve bunlardan sı sıyrılmak imkânsız yaşadığımız coğrafyada.
Evet. Evet.
Hani bunu eleştirmek haddime değil, insanların siyasi olarak konumunu.
Ama bu bir yetenek ve insanların açıkçası gülmeye
Ama jest mimik olarak evet, eleştirebiliyorum ya da daha doğrusu eleştirmek demeyeyim, taklit ediyorum.
gülmeye çok ihtiyacı var yani.
Evet, evet.
Ama ben baktım yorumlara, bir şey yolunda özellikle siyasi arenada çok ciddi iddiası olan birisinin hem taklidini yapmak hem de menfi yorum almamak bence ayrı bir zanaat yani. Valla çok etkilendiğimi ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi biz kendisinin
Ee, ben çok memnun oldum Muammer Bey. Müsaadeniz olursa sizden Sayın İmamoğlu'nun ağzıyla bir ce- e, soru cevap yapabilir miyim çok kısa?
Eee, eleştirel ve, eee, şahsi olmadığı sürece her şeye varım.
Yok, eleştirel değil. Evet. O zaman şöyle sorayım. Ee, neden Cumhurbaşkanlığına aday oldunuz Sayın İmamoğlu?
<chuckles> Ama onu doğrudan siyasi bir soru olduğundan
Siyasi ne, ne sorayım? Ee, ha, Sayın İmamoğlu, Osmaniye'ye gelecek misiniz?
Osmaniye ile ilgili bir şey sorabilirsiniz. Biz bu arada, eee, Osmaniye ile ilgili
Geleceğinizi söylemiştiniz. Bekliyor sizi Osmaniyeliler.
eee, şöyle bir bilgi vereyim. Bizim burada yerelde skecimiz, biz Malamat Parti diye bir hayali parti kurduk.
Evet. Ne parti?
Eee, Malamat Parti.
<laughs> Ben bu malamat ifadesini şeyden hatırlıyorum.
Eee, Malamat Parti
Avrupa Yakası'nda Dilber Koçarslanlı diye bir karakter vardı.
Evet, o da Adanalı bir, eee, kadını canlandırıyordu zaten.
Evet.
Bizde Adana, Osmaniye, burada Malamat lafı çok ünlüdür.
Evet. Evet.
Eee, biz de Malamat Parti diye bir hay seçim zamanı hayali bir parti kurmuştuk skeçlerimizde.
Tamam.
Ben onun Osmaniye Belediye Başkanı adayıyım.
Tamam.
Sayın Süleyman abim de genel başkan. Onunla ilgili sorular yöneltebilirsiniz.
Tamam. Ha, tamam. Ee, Sayın Başkan, otobüsler geç geliyor. Nasıl olacak bu işler?
Hayır, yol mu vardı bizden önce? Bizden önceki başkan yol bile yapmadı. Otobüs gidemiyordu ki.
Nasıl yol yapmadı efendim? Siz döneminizde sonuçta işleyen bir sistem vardı. Şu an yangın çıkıyor, otobüsler yolda kalıyor.
Hayır, bırak. Sen, ben senin niye bu soruları sorduğunu çok iyi biliyorum.
Niye?
Sen, sen bir önceki başkanın akrabasısın. Ben seni çok iyi tanıdım.
Yok efendim, onu, onu da eleştirdik.
Hayır, hayır, bırak, bırak. Ben seni çok iyi tanıdım. Sen Osmaniye'nin eski belediye başkanının akrabasısın. O yolları ben bozmadım.
Efendim hayır, benim hiçbir akrabalığım yok.
Kendi, hayır bırak, bırak lütfen.
Ben Osmaniyeli değilim efendim, ben Trabzonluyum.
Bana, bana hayır, hayır. Sen de Osmaniyeli tipi var. Sende çok yakışıklı bir Osmaniyeli tipi var.
Efendim, tramvay projenizle ilgili bir gelişme.
Osmaniye'de yol bile yok. Ne tramvayı? Bunları hep size uyduruyorlar.
Hep sen, sen bak çok yakışıklı bir çocuksun. Ama bu sorular seni çirkinleştiriyor.
Ne, nasıl bir soru sormamı isterdiniz efendim?
Bizim yollarımıza döktüğümüz asfaltların açılışlarını sor. Biz kaç tane asfalt açılışı yaptık sen biliyor musun Osmaniye'de?
Kaç tane yaptınız efendim?
Üç tane asfalt açtık.
Efendim altıncı yılınızı deviriyorsunuz. üç tane az değil mi?
Hayır, benim ilk yılım. Osmaniye Belediyesi'nde benim ilk yılım.
İlk yılınız mı? E öncekiler ne oluyor?
Bu yıl başladım. Öncekiler partisini söylemek istemiyorum şimdi yayında.
<laughs> Muammer Bey, çok iyi. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor sizi. Özellikle işi böyle e, siyasi veya polemik konusu yapmadan insanların yüzüne güldürebilmek bence e, çok ayrı bir zanaat. Ben sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Başarılar dilerim yayınınızda.
Sağ olun. Teşekkürler. İzahı olmayan şeyin mizahı olur derler. Müthiş bir röportaj gerçekleştirdik. Çok güldüm. <laughs> Bir gün Sayın İmamoğlu'yla röportaj yapma imkanım olursa ki çok isterim. Gerçekten çok isterim. Şu anda hani bir Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir yayın yapmaktır. İki Sayın İmamoğlu'yla onun <laughs> açıkçası antrenmanını yapmış oldum. <laughs> Hayır, hayır.
Bu arada sen de iyi yapıyorsun ha.
Hayır, kimse benzeyemez. Hayır, kimse benzeyemez. Bak seni birileri dolduruyor. Çok iyi. Hadi İmamoğlu'ndan başka konu yok mu ya dünyada?
Geçen gün Ekrem İmamoğlu biliyorsun şeye gitti, Ankara'ya gitti. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret eden Ekrem İmamoğlu'nu karşılamaya inmedi.
Ya şöyle, yine söylediğimi yeniden söylüyorum. Efendim Mansur Yavaş aday ve bunu her mahfilde söylüyor. Mansur Bey Ekrem Bey kapıda karşılamadı. Mansur Bey Ekrem Bey'in toplantısına katılmadı. Ankara'daki kapalı salon toplantısına. Mansur Bey kürsüde dedi ki biz Ankara'nın kirli siyasetini temizlemeye geldik. Ankara tamam, şimdi sıra Türkiye'de dedi. Tamam. Açık açık Mansur Bey adaylığını ilan etti aslında. Ekrem Bey'in gözünün içine baka baka dedi ki tek aday şeklinde girdiğiniz ön seçimde başarılar diliyorum size dedi. Tamam. Bu ne demek? Bu hakaret gibi bir şey yani. Dedi ki Ekrem Bey'e de ön seçimde başarılar. Ya tek kişi girmişsin zaten. Neyin başarısını diliyorsun ya? Ve Ekrem Bey yalanladı. Ekrem Bey hani Candaş Tolga Işık da dedi ya, Mansur Bey partinin adayına saygılı olacağını söyledi. Her mahfilde dile getirdi bunu. Hatta ben de burada dedim ya, ya Mansur Bey öyle bir şey söylemedik ki Mansur Bey. Dedi ki ön seçim kararına uymuyorum ama hani saygı duyuyorum dedi. Mansur Bey Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki şeyde konuşmasında da bu karara katılmadığını, sürece göre pozisyon alacağını ama partinin hani bir kararıdır, ben saygı duyuyorum dedi. Ama adaya saygı duyuyorum demedi. O yüzden geçelim hadi. Ya şu sokak köpekleri meselesini konuşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, hem Batı medeniyeti için hem de İslam akaidi için asıl olan insandır. İnsan yoksa sevilecek hayvan da yoktur. Vahşi doğa vardır. Ve sokak hayvanı diye, ya bizim Türkiye'de çok uydurma tabirler var. Sokak hayvanı diye bir canlı türü yoktur. Hayvanların bir doğal yaşam alanı vardır. Bir de Avrupa'dan örnekle söylüyorum bunu. Pet cinsi, yani evde bakıma uygun olanları vardır. Sokakta bakım diye bir şey yoktur. Dünyanın dört bir tarafını dolaştım. Avrupa'ya gittim, Asya'ya gittim, kuzeyde Ukrayna'ya kadar gittim, güneyde Sierra Leone'ye kadar indim, ekvatorun altına indim. Dünyanın hiçbir yerinde, Afrika dahil, bu kadar sokak hayvanını ben görmedim. Artık mesela geçtiğimiz yıl Türkiye'de bir bile sayısı çok fazla. Şiddet yüzünden altmış dokuz kadınımızı kaybetmişiz. Bak, kadına şiddet, hep hepimiz mücadele etmemiz gerekiyor değil mi?
Tabii ki.
Bu yıl daha bitmedi. iki yüzden fazla insanımızı neredeyse sokak hayvanları yüzünden kaybettik. Türkiye'nin yeni terörü artık, yeni kandili artık yani. Ve daha önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Sokak hayvanlarıyla mücadele etmeyen AK Partisi, C H P'si, İYİ Partisi, M H P'si, Demi ayırmayın. Gidin yakalarına yapışın arkadaş. Konya'da en son üç yaşında mıydı kızcağız?
İki. İki yaşında.
Parçaladı. iki yaşında parçaladı hayvanlar. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Annesinin babasının gözünden sakındığı bir yavru gitti. AK Partiliymiş belediye başkanı. Pişkin pişkin diyor ki biz mücadele ediyoruz. Etmiyorsunuz ya. Yalan söylüyorsunuz. Açıkça yalan söylüyorsunuz. Çünkü sizin belediyenizin küçük böyle minik şirin barınaklar içerisinde o hayvanları daha fazla saldırsın diye beslediğiniz, barınağa koyup kısırlaştırmak yerine beslediğiniz, aksine teşvik ettiğiniz görüntüler var. Dünya üzerinde hiçbir varlık insandan daha kıymetli değil. Hele ki yavrularımızdan yani. O yüzden bu akıl tutulmasının bir yerde son verilmesi gerekiyor. Bir yerde son verilmesi gerekiyor yani. Maalesef AK Parti okyanusu geçiyor, derede boğuluyor. Ya abi sizin yaptığınız işler yani buradan Tokyo'ya yol, yol olur ya. Ama bir sokak terörüyle nasıl mücadele edemiyorsunuz? Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Ha, yapan yok değil, var. Mesela Antep yapıyor gördüğüm kadarıyla. Sürekli bülten geçiyorlar. Sokak hayvanı olmayan tek şehir. Müthiş. Gitmedim ama hani bir şey görmüyoruz yani Antep'ten yani. Ama artık bu işin bir, bir noktada bitmesi gerekiyor yani. Bir akıl tutulması var. Siz de çocuklarınıza sahip çıkın. Ne çocuklarına sahip çıkın? Ne demek yani? İnsanlar parkta, evinin önünde kaldırımda yürürken can korkusuyla yürümek zorunda mı arkadaş ya?
Biz nasıl bir devletiz yani?
Çocuklarınız gebersin falan yazmış biri. Seren Serengil'de sanırım.
Heh.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya gerçekten? Hatta bir, bir yorum daha vardı. Onu da söyleyeceğim bir saniye. Keşke köpekler her görevlinin boynunu koparıp atsa bir tarafa. En azından üç beş görevlinin boynunu koparıp atsa içim soğur en azından diyor. Bu da Hülya Yalçın diye bir kadın.
Bak bu tipler Audi Q beşleriyle kocalarının aldığı yüksek duvarla örülü sitelerinde kürk montlarıyla beraber sıcak sıcak geziyorlar fino köpeklerinin peşinde. Sonra işledikleri günahlara kefaret olacağını düşünerek sokak hayvanlarına üç beş paket mama alıp birden iyilik perisi kesiliyorlar. Tamam. Sonra onların beslediği o azmanlar iki yaşındaki çocukları, seksen yaşındaki kadınları hayattan kopartıyor. Ne zaman ki onlar o arabalardan inip o ıssız sokaklardan yalnız başına yürümek zorunda kalırlar. Gece vardiyasından çıkan bir işçi gibi, tamam mı? Saat işte on bir buçukta on ikide komşusundan çıkıp kendi evine giden bir Fatma teyze gibi. Tamam mı? Ne zaman saldırıya uğrarlar o zaman anlarlar. Gerçi anladıklarını çok düşünmüyorum yani. Pek çoğu bu azmanlara gıda verirken falan yüzü parçalandı.
Evet.
Tamam, kolları falan parçalandı. Arkadaş, sokak hayvanı diye bir şey yok. Dünya literatüründe böyle bir şey yok. Bizim ülkemizdeki uydurmalardan bir tanesi olarak girmiş. Ve bunlar bir tane falan da yavrulamıyor. Bir doğuruyor altı tane yedi tane doğuruyor yani. Ben isteyen dava etsin, istediklerini yapabilirler. Konya'daki o yerel halkın belediye bu işi yapmıyorsa biz bu işi temizleriz fikrine harfiyen katılıyorum arkadaş. Tamam mı?
Evet.
Karıncayı bile incitme diyen bir gelenekten geliyoruz. Ama artık insan canı söz konusuysa Mehmetçik dağda nasıl kalleşle harp ediyorsa bizi korumak uğruna, vatandaş da kendisini korumak için üzerine düşeni, hatta üzerine düşeni değil, vatandaşın görevi mi arkadaş kendisini korumak? Bir sürü yok il özel idareleri, yok belediyeler, bir sürü vergi ödediğimiz kurum var ve bizi korumuyor. Vatandaşın kendisini koruması gerekiyorsa ben destekliyorum. Hatta buradan bir çağrıda bulunayım. Bu işin cezası vardır belki. Bilmiyorum. Bana göre olmamalı. Gerçekten insan sağlığını önceleyen kurumlar bir fon oluşturmalı ve buradan ceza yiyen insanların cezalarını ödemeliler. Tamam mı? İlk bağışı da ben yapacağım. Yeter ya. Yeter yani. Başka?
Hazine ve Maliye Bakanlığı özellikle sosyal medyada fal, astroloji, böyle medyumluk gibi birçok alanda hizmet verip de işte e, elde ettikleri gelirleri beyan etmeyenleri mercek altına aldı. Artık onlar da ilgilenecek.
Ya bak, hesapları kontrol altına alınmış, tespit edilmiş.
Hı hı.
Asgari ücretle çalışan bir doktorun yanında asgari ücretle çalışan sekreterin hesabında beş milyon liralık hareket tespit etmişler.
Evet.
Bak şunu kabul edelim. Ülkede kimse vergi vermiyor. Doktor dahil, avukat dahil. Şu anda avukatların, Türkiye'deki avukatların bildirdiği gelir beyanlarının Türkiye ortalaması ne kadar biliyor musun? otuz bin lira. Asgari ücretten altı bin lira yüksek. Ama günün sonunda herkes otuz sekiz yaşında emekli olup ayda yirmi beş bin lira para almak istiyor. Hangi devletten alacaksın bu parayı? Hangi devletten alacaksın yani? Geçen C N N Türk'teki yayında Masum Bey diyor ki işte sosyal devlet. Sosyal devlet nereden verecek bu Parayı? Sen vermezsen ben vermezsem. Bak ben bilmiyordum. Sosyal medya gelirlerinden vergi verilmesi gerektiğini bilmiyordum. Geçen sene çağırdılar beni. Dediler ki Taha Bey gelir e, vergisine tabi e, şeyleriniz tespit edilmiştir. Gittim, açtılar. Çok da güzel bir para ödedim yani. Bu sene de ödeyeceğim artık, biliyorum yani. Ama gel gelelim daha geçtiğimiz yıllarda tartışma konusu olan Türkiye'nin en büyük televizyon üreticilerinden, fabrikalarından şu anda ben daha fazla vergi ödüyorum. Düşünebiliyor musun? Ben Taha Hüseyin Karagöz olarak daha yüksek vergi ödüyorum.
Hmm.
Yani maaşım üzerinden bir kesiliyor. Aldığım ürünler üzerinden bir kesiliyor. Gider gösteremiyorum sosyal medya geliri olduğu için.
Hı hı.
YouTube'dan aldığımız paranın üzerinden kesiliyor ve ben şu anda kocaman televizyon üreticisinden daha yüksek vergi ödüyorum. Çünkü o hiç ödemiyor. Sıfır T L. Ülkemizde genel olarak böyle bir sorun var. Kimse bir şey ödemek istemiyor. Adam yıllarca hırdavatçılık yapmış. Tamam mı? Testere satmış, matkap satmış, ispiral satmış, tornavida satmış, hortum satmış, tamam mı? Ayda hiç yoksa böyle bir dükkanın iki yüz bin lira, üç yüz bin lira getirisi vardır. Gitmiş sigortasını da kendisi yatırmış ama neyden yatırmış? Asgari ücretten yatırmış. Yani devlete, devletten sağlık sigortası alabilmek için en düşük rakamı vermiş. Gitmiş sağlık hizmetini almış. Gitmiş hastanesinden, sağlık ocağından, ilacından faydalanmış. üç kuruş emeklilik primi yatırmış. Şimdi diyor ki bana niye beş vermiyorsunuz? Peki abi sen hırdavatçılık yaparken adam gibi fatura kestiğinin üzerine, namusun üzerine yemin eder misin? Birisi çıksın desin ki ben faturamı günü gününe kesiyorum. Muhasebecime tırnak içerisinde fatura ayarlatmıyorum. Birisi çıksın desin ya. beş yüze aldığım arabayı altı yüze satarken aradaki yüz bin liralık elde ettiğim kar üzerinden oluşan vergiyi devletime ödüyorum. Yapmıyoruz. Hiçbirimiz ödemiyoruz. Biz nasıl olsa af gelir diye trafik cezalarını bile ödemeyip üç yıl sonra dört yıl sonra enflasyona ezdirip ana parayla beraber, afla beraber kapatan biriz yani. Biz böyleyiz yani. O yüzden kimse kimseye numara yapmasın. Bugün bir doktor ben aylık işte otuz bin lira alıyorum, otuz beş bin lira gelirim var diye beyan ediyorsa maliye de bunu inceleyecek yani. İlginç.
Türkiye erken emeklilikte dünya birincisi olmuş.
Evet, otuz sekiz yaşında emeklimiz var.
Aynen öyle.
Geçen onun da tartışması oldu. Şimdi diyorlar ki Yunanistan'da da işte elli beş yaşında, elli sekiz yaşında, bizde niye altmış beş yaşında? Ben şimdi altmış beş yaşında emekli olacağım ama o yaşı görür müyüm zaten bilmiyorum da. otuz sekiz yaşında emekli olmak nedir ya? otuz sekiz yaşında emekli olup hayatının geri kalanında ne yapacaksın? Yunanistan'ın toplam nüfusu dokuz milyon, emekli nüfusu belki üç milyondur, iki milyondur. Toplam nüfusu dokuz milyon olan Yunanistan'ı toplam emekli sayısı yirmi milyona yaklaşan Türkiye ile karşılaştırıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam on altı ilde emekli nüfusu yarıdan fazla. İl nüfusunun yarısından fazlası olmuş artık. Yaşlanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı en az üç çocuk dediği, dediği zaman gülenler. Çünkü erkek kadın evleniyor iki kişi. Hiç çocuk sahibi olmadı, öldü, iki kişi eksildi nüfus. Tek çocuk sahibi oldu, tamam mı? Birisi öldü, eksi bir nüfus. İki çocuk sahibi oldu, nüfus sabit kalır. Üç çocuk sahibi oldu, nüfus bir artar. Ölmeyecek miyiz? Peki nüfusunuz olmadığı zaman iş gücünüz olmuyor, eğitimli insan sayınız azalıyor, bakmak zorunda olduğunuz yaşlı nüfus artıyor. Bir şeyler konuşuyorlar da hani baktığınız zaman Kimsenin de neyi neden eleştirdiğine dair çok ciddi bir kanaati olduğu inancında değilim yani. Şimdi ha bu arada müsilaj yeniden etkili olmuş. Tekirdağ'da balıkçılar sezonu erken kapatmışlar.
Hı hı.
Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Ne demek?
Birileri ileri mikrobiyolojik arıtma tesisi yapmadığı için İstanbul'da, birileri İzmir'de ne kadar pislik, foseptik varsa denize olduğu gibi akıttığı için, deşarj meşarj deyince millet anlamıyor. Akıtıyorlar, denize boşaltıyorlar. Marmara ve Ege ölüyor efendim. Tekirdağ'da da balıkçılar vira bismillah diyerek denize açılmışlar. Bol bol sezon balıklarını tutup tezgaha koyacaklardı. Fakat belediye başkanlarının başka başka uğraşları olduğu için efendim müsilaj başlamış. Onun da görüntüleri var. Tamam mı? Tekirdağlı balıkçılar Marmara Denizi'nde ağları takılarak avlanmayı güçleştiren deniz salyası yani müsilaj nedeniyle on beş Nisan'da başlayacak av yasağından önce paydos etti. Bu ne demek oluyor biliyor musun abicim? Senin kilosu kırk liraya elli liraya alacağın, yüz liraya alacağın ürün elli liradan yüze geldi. yüze alacağın ürün yüzden üç yüze geldi. Afiyet olsun. Bu bugünkü durum. Yarın bunu bilim insanları söylüyorlar. Kimsenin bilimle milimle işi yok. Tamam mı? Çünkü Düzce Belediye Başkanı diyor ki içecek suyunuza foseptik karışıyor. Melen. Gelin bunu ta- tamir edin diyor. Aklı evvel bazı kişiler diyor ki yalan söylüyorsun falan. Hayır hayır öyle değil falan diyor yani. Tamam mı? Bu bugünkü durum. Yarın Marmara Denizi'ndeki bu oksijen azlığı bu trendle aşağı yönlü giderse avlayacak balık da bulamayacağız yani. Tamam. İzmir'de olduğu gibi hani Kemal Bey diyordu ya İstanbul'da İzmir gibi yöneteceğiz. Doğru. Böyle tuta tuta yürüyeceksin. En son Mudanya'ya gittim. Aynı durum orada var. Böyle dolaşıyorsun Mudanya'da. Tamam. Çünkü çağdaş olmak bunu gerektirir yani. Hadi bitirelim.
Bitirelim. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Rica ederim efendim. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız ve bildirimleri açtığınız için özellikle teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.